Yepyeni bir günden, yepyeni bir videoda herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dördün beşinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Red Ball dört'e kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. En son arkadaşlar bildiğiniz üzere e, biz en son Ay Savaşları'nı bitirmiştik. Ay Savaşı'nın boss'unu da yenmiştik. E, şimdi arkadaşlar tekrardan şey devam ediyoruz. E, mağaralardan devam ediyoruz. Bakalım arkadaşlar mağaralarda başımıza neler gelecek göreceğiz. E, böyle videodan daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada bu Red Ball dört final bölümü gençler. beşinci bölüm final bölümü, haberiniz olsun. beşinci bölüm full bitiyor çünkü. Bu arada arkadaşlar şu taşlara dikkat edin. Taşlar size değdiği zaman canınızı götürüyorlar. Eğer hepsini yerseniz direkt ölüyorsunuz yani, haberiniz olsun. Şu şekilde şunları alıyoruz arkadaşlar. Zaten ilk bölümleri kolay oluyor genellikle. Ee, bundan sonra da zorlayıcılar var, merak etmeyin. Bayağı da zor olacak yani. Evet gençler, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şu şekilde hemen yıldızlarımızı topluyor. Ay pardon. Burası dikenliydi pardon. Şöyle yavaş yavaş alıyorsunuz. Şu taşlı dediğim gibi şu dikenlere değmeyin. Pat-, patladıktan sonra değebilirsiniz. Yani değmeyin daha doğrusu. Patlayınca çünkü dediğim gibi zarar veriyor size. Canınızı götürüyor bayağı bir. O yüzden tehlikeli yani onlar. Lan şunları bir alamadım, dur. Hop direkt aldık bunu. Şuraya zıplayıp direkt şunu da aldım. Ondan sonra şu şekilde alıyoruz. Şunu da alıyoruz. Şurada bekliyorsunuz gençler. Şu şekilde geldiğinizde vurabilirsiniz. Bunu da vurduk. Vurduk, vurduk. Aldık belayı başımıza. Evet geçtik buraya da. Bakın arkadaşlar şu şekilde birbirine denk düşürebilirsiniz bunları. Şöyle kaçmanız lazım buradan. Çünkü bayağı bir şey var çünkü burada diken var da. O taşlar bize değmesin, dikenli taşlar. Dikenli taşlar yolumuzu çok kötü. Ne diyorum oğlum ben ya? Sus be. Şarkı uyduruyorum bu arada, söylemiyorum yani. Şu mavi anahtarı aldık. Diğer tarafa geçeceğiz. Şöyle geçiyoruz arkadaşlar buraları. Hop diye geçelim. Ha, şöyle geçmemiz lazım. Şöyle nasıl geçeceğiz? Ha şöyle. Ay dur. <laughs> Aynı oğlum. Şöyle geçeceğiz gençler, dur dur. Şu şekil. Heh. Şöyle şuradan böyle şu rampaya destek verecek şekilde geçeceğiz. Ondan sonra şuraya da yavaş geçin orada çünkü dikenler var gördüğünüz gibi. Direkt şu kapıyı açıyoruz. Yavaş.
Şöyle geçiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da aşağı zıplıyoruz. Zıplamaya gerek yok. Direkt geçiyorsunuz. Evet, devam ediyoruz. Level altmış dörtteyiz. Şöyle arkadaşlar. Şu şekilde şuraya geçiyoruz, tamam mı? Ondan sonra şöyle hop diye alıyoruz bunları. Sonra şu arabanın içine binip arkadaşlar bu şekilde geçiyoruz. Ee, bu arabayı göndermeyin arkadaşlar. Niye diyor görürseniz, niye diye sorarsanız gördüğünüz gibi dikenler var burada. Diğer türlü o, o şeyleri alamazsınız, anahtarı. Haberiniz olsun. Evet, bu şekilde değmesin onlar dediğim gibi. Şurada şu şekilde geçiyoruz. Tabi geçebilsek. Buraya da bu şekilde direkt hızlı bir şekilde geçiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Kolay yani buralar. Şuradan arkadaşlar arabayı biraz ittirirsiniz. Ondan sonra geldiği gibi direkt hop diye üstüne atlayın şöyle. Ondan sonra geçin. Yoksa geçemezsiniz. Ya geçerseniz de araba yine de lazım olacak yani size dediğim gibi. O yüzden rahat bir şekilde geçmeniz için araba lazım yani arkadaşlar, haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi araba her türlü, her türlü lazım. Şuraya geçiyorsunuz gençler, tamam mı? Ondan sonra arabaya ihtiyacınız kalmıyor. Direkt buradan bu şekilde geçiyorsunuz. Şöyle geçtik. Ondan sonra buradan geçiyoruz. Evet, buradan arkadaşlar geçiyoruz burayı. Dikenler dediğim gibi dokunmanıza gerek yok. Şuradan arkadaşlar şunu alıyoruz. Dikenli arkadaşlar burada tekrar. Bu şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra burayı da açıp hop diye geçiyoruz buraya. Evet, level altmış altı arkadaşlar, hiç durmuyorsunuz, haberiniz olsun. Hay dur. Dur bekle. Evet, tekrar altmış altıdan devam ediyoruz. Arkadaşlar şu şekilde dediğim gibi geçiyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra şöyle geldikten sonra yavaş yavaş bekleyin. Ondan sonra zaten araba direkt hızlı bir şekilde gidiyor. Direkt buraya geçiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra gençler şu şekilde böyle bu tutunarak geçiyorsunuz. Zıplama tuşuna basmanıza gerek yok arkadaşlar. Direkt şöyle şu şekilde mesela gideceğiniz yöne doğru şu şekilde yukarı çıkabiliyorsunuz. Şimdi dikenli şey de vardı. Onun için de e, lazım arkadaşlar o. Tabii ben mal gibi şey yaptım, dur.
Yavaş. Buradan yavaş geçiyorsunuz. Yoksa ölürsünüz. Of. Dediğim gibi aynı şekilde buradan yavaş geçin. Yoksa ölürsünüz yani. Sakin sakin. Şöyle hızlı bir şekilde buraya da geçiyoruz. Şu anahtarı almamaya dikkat edin gençler. Şu mavi anahtarı alırsanız direkt düşersiniz buradan. Şu şekilde yapabilirsiniz bakın. Kendi meydan okuma yapmamızı istiyorsanız. Kendi meydan okumanızı. Şöyle arkadaşlar şu şekilde zıplayabilirsiniz diyecektim ama yanlışlıkla zıplama tuşuna bastım. Dur. Şöyle yapabilirsiniz. Şu şekilde. Evet, o şey olduktan sonra arkadaşlar böyle geçebilirsiniz. Ha, buradan değil, aşağı taraftan geçeceğiz, doğru. Evet, buraya da geçtik. Ondan sonra şu şekilde yapıyoruz tekrar. Ha, böyle şey değil mi? Doğru. E, o bombayı patlattıktan sonra aşağı ineceğiz. Ya arkadaş şu dur bir ya. Şunu bir yapayım ben, dur. Ya bekle ya. Normalde tek de yapardım ama niye yapamıyorum şimdi? Ha şöyle ya. Ha geçmişiz zaten. Lan lan dur. Geçmişiz de yanlış yere gidiyoruz. Yukarı çıkacağız. Hatırlamadık. Ha şöyle. Hop şöyle. Güzel. Gençler gördüğünüz gibi güzel bir şekilde geçebiliyoruz. Ay pardon. Hemen size bu olayı da anlatayım. Gençler şu şekilde bakın altmış dokuz levelde geliyorsunuz ya. Ondan sonra şu şekilde geçiyorsunuz ama şu arabaya dikkat ediyorsunuz. Şöyle. Heh. Ondan sonra gençler şu arabayı ittiriyorsunuz biraz. Tamam mı? Sonra sonunuz böyle bir getiriyorsunuz şöyle diye uçuruyorsunuz. Tabii ben mal gibi öldüm. Dur dur ben bunu yapacağım. Bakın arkadaşlar şu şekilde geçiyorsunuz, tamam mı? Şöyle bunları da alalım. Ondan sonra şu şekilde geçiyorsunuz. Tamam. Bir daha gelecek. Bu sefer son hızı götürüyorsunuz ve gördüğünüz gibi geçiyor arkadaşlar. Şöyle gençler şunları patlatıyoruz. Tabi bize değmesin şu dikenler. Şu yıldızları da toplayabiliriz. Artık şunu bu şekilde yapabiliriz. Ondan sonra şöyle geçiyoruz arkadaşlar burayı da. Sonra gençler şu şekilde yapıyoruz. Sonra gençler buraya geçiyoruz böyle. Dikenlere dikkat edin. Bazı şey yapabilir yani. Öldürebilir sizi. Ondan sonra şu şekilde geçiyoruz. Tabii şu merdivenden diğer merdivene atlayacağız.
Evet. Bu şekilde devam ediyoruz. Şu bombalara dikkat edin gençler. Patlatırken e, dikkatli olun. Tabii biz mal gibi geçtiğimiz için yapamadık. Şöyle sekerek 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 gidiyoruz gençler ama e, son anda çarpıyoruz yani garip bir şekilde. Yani kolay bir bölüm aslında da. Ya illa yapamıyorsak yapamıyoruz yani bazen. Oha, burada da varmış. Yuh. Ya büyük ihtimalle bütün canımız bitecek. Yeniden izleyeceğiz video. Gerçekten çok sıkıldım video izlemekten ya. Vallahi geçtik lan. Tek de geçtik hem de. Ya tek de derken yani şey anlamında. Ee, iyi yani iyi geçtik. Ya zaten video izlesek de, video izlesek de izlemesek de o yine reklamlar çıkıyor yani. O yüzden sinir oluyorum yani bu duruma. Şu şekilde geçtik arkadaşlar. Buralara dikkat edin arkadaşlar. Bunlar sizin canınızı bir bir götürüyor. Haberiniz olsun yani. Şu şekilde yavaş yavaş geçin orayı. Tamam mı? Şu şekilde arkadaşlar alıyorsunuz bunları. Yıldızları topluyorsunuz eğer mükemmel tamamlamak istiyorsanız benim gibi. Bu şekilde geçiyorsunuz. Mal gibi biz geçemiyoruz. Az önceki yere nasıl geçemem ben çıldıracağım ya. Tamam, şu dikenlerden kaçıyoruz tekrardan. Ondan sonra şu şekilde geçiyoruz buraya da. Tamam, geçtik. Ondan sonra şöyle yapıyoruz. La oğlum. Şuraya. Heh. Buraya geçiyoruz. Patlatınca şöyle geçeceğiz. Buraya da aldık arkadaşlar anahtarı. Yanlışlıkla yedik bir tane. Evet, buradan da geçiyoruz. Kaldı son üç bölüm. Finalin bitmesine yani boss'a kalma, boss'a gelmemize. Boss gerçekten çok zor arkadaşlar buradan boss'u. Göreceksiniz zaten nasıl olduğunu. Acayip zor bu boss. Fabrika boss'u vardı ya arkadaşlar. Onun bir tık büyüğü. Hatta iki tık. Abi buralar çok zor ya. Baksanıza. Harbi zorluyor yani. Aga bir dur ya. Hepsini vuruyorsun. Bu nedir ya? O zaman dur gençler. Şu şekilde yapabiliriz. Şöyle yaparız dur. Şuraya bir geçelim. Her türlü yiyoruz hepsinden. Allah belasını versin ya. Şuraya geçeceğiz ya gençler. Ondan sonra şu şekilde. Allah'ım gene bir canımız kaldı. Çıldıracağım ya.
Valla mükemmel yapmayı denemesem gerçekten yapmayacağım da işte. Tamam. Yani geldi bir tane değdi bize ya. Tamam şöyle şu şekilde geçtik buraya da. Allah'ım Allah'ım. Ay. Evet gençler geçtik buraya da. Ben video dışında hallettim. Zor da olsa biraz da yaptım arkadaşlar. <clears throat> Geçtim yani. Gerçekten çok zorladım ya. Zor biraz. Gerçekten çok zor. Evet, yetmiş üçüncü seviyeden devam ediyoruz gençler. Şöyle şu şekilde geçiyoruz. Dikkat edin, buralar üç tane birden atıyorum mal gibi. Geçiyoruz buraya da. Tamam, maviyi açtık. Şimdi sarı, sarı ve yeşilli sıra. Sarıyı da açtık. Şimdi yeşilli sıra. Yavaş yavaş. Tamam geçtik. Güzel. Son e, yetmiş dördüncü leveldeyiz. Şöyle yapacağız. üç tane üç tane attığı için şöyle geçeceğiz. Tabii bir şey yaptık. Başta dur. Tekrardan arkadaşlar son bölüme geldik. Evet şu şekilde geçtik. Ama bir şey yapsaydım çok güzel olurdu da neyse dur. <clears throat> O zaman ne yapalım? Şöyle yapalım dur. Şu şekilde yap. Ha dur şöyle yapacağız. Tamam şu şekilde yaptık. Yavaş. Tamam güzel. Evet gençler. Boss'a giriyoruz arkadaşlar. Bakalım boss'ta neler olacak göreceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar boss çok büyük. Buna taşlar atacağız gençler. Bunlar baya büyük. Bu şekilde arkadaşlar duruyorsunuz, tamam mı? Bazen vurabilirsiniz, buna haberiniz olsun yanlışlıkla. Taş fırlatıyorsunuz.
Ondan sonra arkadaşlar en yukarı çıkıp şöyle geçeceksiniz. Haberiniz olsun. Ben yanlışlıkla az önce şey yapmıştım. Yani değmeyin yani, buna canınız gider. Öyle diyeyim. Hayır. Geri gel oğlum, nereye gidiyor? Şu şekilde şunlardan kaçıyoruz. Ama biraz zor. Çünkü kaçmak sıkıntı biraz. Bekleyebilirsiniz burada. Tam altından geçeceğiz de. Bir zaman verse bize. Heh. Dikkat edin gençler şunlara. Şöyle geçiyorsunuz ya direkt şöyle alttan yap, direkt zıplayın. Bu şekilde geçin. Bu boss böyle değil ya, daha zordu sanki. Böyle miydi? Allah Allah. Bitti bu arada. Evet. Kazandık. Ha bir de şey var değil mi? Burada var. Evet, dedim ki çünkü boss bu kadar kolay değil yani. Tabi böyle öleceğiz büyük ihtimal. Çünkü şu altın madalya yapmamız lazım. dört tane falan yapmamız lazım büyük bir ihtimal. Öyle olması için. Abi çok zor burada, bir dakika. Devam ediyoruz tekrar arkadaşlar boss'a. Dediğim gibi şu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle geçiyoruz. Evet gençler, tekrar devam ediyoruz. Evet, Red Ball dördümüzün sevgilisi. Evet, geçtik arkadaşlar. Şunu sıkıştırıp böyle ta, çat çat çat. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi gençler sevgilisini kurtardı. Evet. <clears throat> Evet gençler, gördüğünüz gibi oyunumuz bitti. E, final bölümünde sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar böyle videodan daha fazlasını gelmesi istiyorsanız arkadaşlar like atmayı olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ben de sizler için arkadaşlar güzel videolar çekmeye devam ederim. Böyle videodan daha fazlasını gelmesi istiyorsanız dediğim gibi like atmayı olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ben de sizler için arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel videolar çekiyorum. E, full oyunları arkadaşlar mükemmel bir şekilde yaptık. Aa, bu arada bu kırkıncı bölüm niye böyle? Bir dakika. Bunu da hızlı bir şekilde yapalım o zaman. Oyunu bitireceğiz, daha ne uğraşıyoruz ya. Dur. Şunun bir altın madalyonu yükseltelim. Ayıptır böyle olması. Full bitireceğiz çünkü.
Güzel. Tamam. Bölüm üç mükemmel. Evet, şöyle çıkıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bütün bölümlerimizi mükemmel bir şekilde yaptık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. kırkıncı bölümde dahil bütün hepsi full. E, şu toplarımızı da göstereyim arkadaşlar. Hepsi açık. <clears throat> Gördüğünüz gibi Red Ball dört bu şey topu, domates, kömür topu, basketbol, futbol, e, Birdland, bir de ayın uzak üzerine elma mı, greyfurt mu ne işte böyle bir şey. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bugünlük de videomuz kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Red Ball dördün final bölümüne gelmiş bulunmaktayız. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Bay bay.